Kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin biz ümmeti adına korkmuş olduğu bir hadise var. Buhari ve Müslim'de geçiyor bu hadis-i şerif. Hadis-i şerifi okumadan önce bunun nuzul sebebini söylemek istiyorum. Bizim adımıza Resulullah korkuyor. Bu hadis-i şerifi söylemedeki hadise şu. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam hani cizye alınıyordu ya, cizye vergi alınıyordu devletlerden. Bahreyn'den cizye alması için Ebu Ubeyde İbnül Cerrah'ı gönderdi Resulullah oraya. Yani cizye alacak, vergi alacak. Yani vergi altında olur, gümüşte olur, eşya da malda olur. Tabi Ebu Ubeyde toplamış olduğu, Bahreyn'den toplamış olduğu mallarla Medine-i Münevvere'ye geldi. Onun geldiğini duyan Ensar diyelim gece geldi. Duyuldu ki Ebu Ubeyde İbnül Cerrah Bahreyn'den geldi, mallarla geldi. Tabi o mallar satılacak. Parası işte devletin hazinesine konulacak. Bu şekilde değerlendirilecek. Tabi herkes e, sabah namazı tabi Mescid-i Nebevi'de Resulullah'ın arkasında kılıyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazı kıldırdı. Çıkacak mescitten derken Ebu Ubeyde İbnül Cerrah kapının önünde malzemeleri getirdi ya. Ensar önden şöyle kapıda bir yığılma oldu. Hani Resulullah'ın önü, önü kapandı. Yani o mala doğru bir, bir merak, bir heves. Ya nasıl olur demeyin yani hepimizin <laughs> başına gelebilir. Mal geldi. E, ne var? Bizim alacağımız bir tencere, tava bir şey var mı falan hani. Yani ya nasıl olur Resulullah'ın önüne nasıl geçerler şimdi aklımızdan geçiyor. Yani biz de olsak biz de belki aynı şeyi yapmıştık yani. Bir merak, bir heves falan. Efendimiz güldü. Güldü Resulullah. Dedi ki sizi sevindirecek olan amellere dedi yönelin ve yemin ediyor bakın. Vallahi dedi, Buhari ve Müslim hadis-i şerif. Ben sizin fakir olmanızdan korkmuyorum. Yani fakir olabilirsiniz ama dininizden, imanınızdan taviz vermezsiniz. Onda bir korkum yok. Benim korkum şu diyor Resulullah. Bak bizim adımıza korkuyor. Sizden önceki ümmetlere dünya nimetleri serildi diyor. Onlar öyle bir dünya nimetlerine kendilerini verdiler ki diyor, helak oldular. Yani helak olma sebepleri geçmiş ümmetlerin dünyalık oldu diyor. Sizin de diyor aynı şekilde dünya nimetlerinden dolayı yani zengin olup dünya nimetlerine düşkün olup bundan dolayı eski ümmetlerin başına gelen helakin sizin de başınıza gelmesinden çok korkuyorum diyor. Resulullah'ın korktuğu şeyi görüyor musunuz? Hakikaten öyle. Eskiden fakirlik, gariplik vardı. Biz de yaşadık. Ben de yaşadım. Hani kırk sekiz yaşındayım. Biz öyle ayakkabıyı bilmiyorduk. Biz naylon ayakkabı giyiyorduk. Hatta çorap bile yoktu yani. Çorap bu kadar bol değildi yani. Çorap yoktu. Çorapsız giyiyorduk lastik ayakkabıları. Tokalı böyle e, gri ayakkabılar var. Siz bilmezsiniz yani. Benim yaşımdaki olan dinleyenler çok iyi biliyorlar. E, çorap ayakta yok. Okula gidiyorsun.
Öyle bir ayakkabı ki ayağın terliyor, ayağının altı üste dönüyor. Yani ayakkabı ayağında dönüyor böyle. Islanmış yeterli. Biz bunları gördük. Çorap, bir tane çorap bulursak deliniyor, annemiz dikiyor, orasını dikiyor, burasını dikiyor. Ya da bir pantol varsa dizi deliniyor, orayı dikiyor. Bunları gördük. Öyle bol peynir, zeytin, biz bunları görmedik kardeşlerim. Ama şimdi gelinen noktaya bakalım. Yani dünya nimetleri hepimizin önüne serilmiş. Telefonundan tutun, evlerimizde e, efendim onlarca ayakkabı, elbiseler, dolap, buzdolabını açmış olsak buzdolabında o kadar çok var ki tabaklar dökülecek kadar çeşit çeşit peynirler, çeşit çeşit ve bütün bunlarla beraber eğer biz sabah namazına kalkmıyorsak, bu dünyalıktan sebep harama, faize bulaşıyorsak, bak onun var ben de alacağım, faizler düştü arabayı alacağım ve arabam var, niye değişiyorsun? Bak şimdi Resulullah'ın işaret ettiği helak var burada. Siz de o dünya hırsına bürünüp de evin var, kiradasın, kiranı ödüyorsun. Ancak efendim işte ben ev alacağım, krediyle faize bulaşıyorsun. Allah'ın haramını işliyorsun. Bak bu da helak işte. Halbuki nasıl olmak lazım? Yusuf Aleyhisselam gibi. Zindan bana o kadınların davet ettiği şeyden daha sevgilidir Allah'ım diyor. Bu imanı bizler de göstermemiz lazım. Rabbim şimdi bu gömleği bana biçti. Bu evde oturmam, kirayla oturmam. Allah'ın haram kıldığı faize bulaşmaktan bana daha sevgilidir. Bu arabaya binmem, faizle kredi alıp Allah'ın haramını işlemektense ben bu efendim olsun Doğan desinler, Şahin desinler, efendim külüstür desinler ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Bizim arabamız diyelim ki yirmi bin liralık araba var. Bizim yirmi bin liralık arabamız beş trilyonluk arabanın işini görüyor. Benim arabam görüyor. Benim, bizim araba elli bin liralık araba benim araba. beş trilyonluk arabanın işini görüyor. Ne diyorsun hocam sen? Vallahi görüyor. Neyi görüyor hocam? beş trilyonluk arabanın götürdüğü yere benim arabada götürüyor. Götürüyor. Memlekete götürüp getiriyor. beş trilyonluk arabada götürüyor. Benimkisi götürüyor getiriyor. E tamam da. İmkanın varsa krediye faize bulaşmadan al. Ama sen araban olduğu halde harama bulaşıyorsun. Bak işte Resulullah'ın işaret ettiği hadise bu. Yani dünyalıktan dolayı helak olmanızdan korkuyorum. Yoksa fakirliğinizden dolayı korkmuyorum. Fakir olabilirsiniz ama biz bunu yaşadık. İmanınız sağlam olur. Ama dünyalık önünüze açılıp bir dünyalığa takılıp haramlara düşerek o diskolar, o eğlenceler, o kumarhaneler hep dünyalıkla olmuyor mu bunlar? Bu şekilde helak olmanızdan korkuyorum. Allahü Teala Efendimizin bu korktuğu şeyden cümlemizi muhafaza eylesin. Helal işlerle uğraşmayı, helal kazanç kazanmayı Rabbim cümlemize nasip ve müyesser eylesin.